Aman tanrım, ateşin çok yüksek. Hiç düşmemiş ki.
Rishi, lavaboya gitmem gerek. Eğer ellerimi ve ayaklarımı yıkarsam ateşim biraz düşebilir.
Aa evet, babaannem de öyle yapıyor. En iyisi soğuk bir duş al. Ne bekliyorsun hadi?
Rishi, kendimi çok zayıf hissediyorum.
Ne?
Yalnız gidersem düşebilirim.
Aa evet, gel. Hadi.
Rishi sabah sabah nereye gitti?
Dikkatli ol, dikkatli ol, tamam. Ateşin çok yüksek.
Rishi'nin sesi niye Netra'nın odasından geliyor? Hayır, hayır. Yanlış duymuşumdur.
Dikkat et. Bir dakika. Tanuca sen? Aslında... Tanuca!
Rishi...
Netra dikkatli ol. Dikkat et. Gel.
Tanuca neden gitti ki? Umarım bir şeyleri yanlış anlamamıştır.
Hayır, hayır, bir işi olmalı. Sen gel dinlen. Dikkat. Sen yatağa doğru git. Ben hemen geliyorum. Tamam mı? Tanuca!
Git Rishi git. Benim yaktığım ateşi söndür. Ama bu yangının hemen söneceğini düşünmüyorum.
Tanuca? Ne oldu, sorun ne? Hey! Nereye gidiyorsun? Bana sorunun ne olduğunu söyle lütfen. Ne oldu Tanuca?
Ne yapıyordun?
Nerede ne yapıyordum?
Lavaboda ne yapıyordun?
Ha, Netra kendini iyi hissetmiyor.
Netra tamamen iyi durumda Rishi. Ateşi falan da yok, anladın mı? Sadece rol yapıyor. Seni tuzağa düşürmek istiyor ve sen de tuzağa düşüyorsun.
Hayır. Dün gece Netra koridorda yere düşmüştü.
Tam da kapının önünde mi düştü yoksa ha?
Ama bu doğal bir şey Tanuca.
Hayır, bu normal değil Rishi. İşler tam onun istediği gibi gidiyor. Rishi bilmeden onu yanlış işler için destekliyorsun. Haberin yok. Lütfen dikkatli ol.
Tanuca, öyle bir şey yok. O gerçekten hasta.
O hasta değil Rishi. Nasıl açıklayayım ki? Gerçekten bir şey anlamıyorsun Rishi. Ya da anlamak istemiyorsun. Netra'nın sana karşı hisleri var. Sadece seni elde etmek istiyor, o kadar. Eskisi gibi olmak istiyor. Bunları sana yaklaşmak için yapıyor.
Benim öyle bir...
Sen de yardım ediyorsun. Yapma lütfen.
Bak, öyle bir niyetim yok.
Peki ya o? Onun niyetini biliyor musun sen?
Ortalığı karıştırma.
Ben mi karıştırıyorum? Benimle gel.
Nereye gidiyorsun?
Dışarı gel. Hadi buraya gel diyorum.
Beni nereye götürüyorsun? Beni dinle Tanuca.
Gel buraya.
Bu at gerçekten çok zayıf.
Evet, atın hiç hareket etmiyor.
Tekme atayım mı ha?
John, bana ilaç versene.
Tamam.
Ona bir tekme atayım mı ha?
Senin neyin var?
Ateşim var.
Nereye gidiyoruz Tanuca?
Sadece benimle gel.
Beni dinle Tanuca.
Hadi çocukları dışarı çıkarın.
Benimle gel diyorum.
Tanuca ama burada.
Tanuca,
Hadi hadi. Natasha, hadi bahçede oynayacağız, tamam mı? Hadi gel.
Tanuca.
Dur.
Tamam.
neyin var canım, ne oldu?
Hadi bakalım.
Hayır baba.
Ben de bunu bilmek istiyorum baba. Manfred, ateş ölçeri getir.
Evet. Ne?
Lütfen getir.
Ama canım bunu neden istedin ki?
Aa, tamam.
Yani hiçbir şey anlamadım.
Ahana oturmama yardım et lütfen.
Şimdi anlarsın baba.
Ne oldu?
Sadece sakin ol, tamam mı?
Ne oldu canım?
Bak pişman olacaksın.
Hadi gel otur gel. Gel.
Lütfen sakin ol. Lütfen.
Rishi bırak istediğimi yapayım, tamam mı lütfen? Sadece bekle, tamam mı?
Ama bak
Getirdim işte.
Tanuca.
Al Netra. Al lütfen, ateşini kontrol et. Demek istediğim, ateşin yüksekse doktoru arayacağız. Sana iğne yapacak, tamam mı? Al hadi.
Tanuca.
Bunlar da ne?
Tanuca lütfen, o gerçekten hasta. Baksana.
Rishi, onu böyle desteklemeye devam edersen bu yalanlara devam edecek. Anlamıyor musun? Rahat bırak beni.
Ama sorun ne söyler misin?
Sanırım Ahana, Tanuca beni yanlış anlıyor. Sana söylememiş miydim Rishi? Bizi birlikte gördüğü için böyle davranıyor. Aslında bütün hata bende. Tam odanın önünde düştüm. Ve sen yanıma geldin. Yani o da hissediyor ki
Bunu bilerek yaptın. Tüm bunları bilerek yaptın Netra. Bilerek Rishi'nin odasının önünde düştün.
Tanuca sakin ol, çok sinirlisin.
Rishi lütfen. Bana Abhishek'ten bahsettiğinde sana inanmadım değil mi? Ama haklı çıktın. Rishi lütfen benim yaptığım hatayı yapma.
ben ne hata yaptım? Ben 8 yıl boyunca bu aileye ben baktım. Ben bu aile için çok şey yaptım. Ve eğer hastaysam ve ateşim varsa, yani Rishi sadece birkaç dakikalığına yanımdaysa bu seni neden incitiyor? Rishi bana Tanya'nın annesi olduğum için saygı duyuyor. Tanuca, benim evden çıkmamı engelledin. Çünkü ben Tanya'nın annesiyim. Herkes sana saygı duydu. Sonra da beni gizlice tehdit ettin.
Ne?
Ah, anne, sen söyle. Eğer Rishi bir hata yaparsa ona çok kızıyorsun, değil mi anne? Evet. Tanya küçük bir hata yaptı ve öfkeyle öfkeyle elimi kaldırdım. Hayır Ahana, sadece elimi kaldırdım. Ben Tanya'ya hiç vurmadım. Sonra Tanuca yanıma geldi. Ve eğer böyle bir şey yaparsam buna müsamaha göstermeyeceği konusunda beni tehdit etti.
Yalan söyleme. Tanya'yı bu nedenle azarlamamıştın. Tanya'yı azarladın çünkü Rishi ve ben...
Hayır, Tanya'yı ne kadar çok sevdiğimi bilmiyor musun?
Sen sevgiden ne anlarsın? Tanya beni çok seviyor. Tanya bana her şeyi anlattı Netra, yalan söyleme.
Bak Tanuca, bunu burada söylemek istemiyorum ama beni çaresiz bırakıyorsun. Bilmiyorsunuz. Dün bana geldi. Ailenin önünde ona karşı bir şey söylersem Tanya'nın annesi olduğunu unutacağım deyip beni tehdit etti. Bir de o beni evden attıracakmış.
Anne, ben Tanya'yı çok seviyorum. Ben onun annesiyim.
Netra, duygu sömürüsü yapma. Kızını sakın bu işe katma, anladın mı? Yapmaya çalıştığın şeyi biliyorum. Yalan söylüyorsun, otur şuraya ateşini ölç hadi. Bakalım ne kadar ateşin var.
Bana daha ne kadar hakaret edeceksin, ne kadar?
Ne oldu canım?
Netra, dikkat et, dikkat et, sakin ol.
Hadi gel otur gel.
Mutlu musun Tanuca? Zavallı kadını neden azarlıyorsun? O gerçekten iyi değil. Tanuca dinle. Tanuca, Tanuca beni dinle.
Rishi arkamdan gelme lütfen. Yalnız bırak beni.
Hayır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.